Merhaba arkadaşlar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere e, Plotos P P üç yüz dijital ekranlı dört programlı altın, gümüş, boşluk, su, gold, silver, kahve, water e, dört antenli derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlarına etkilenmez. dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basit. Herkesin kullanabileceği bir cihazdır. Edirne'den Hakkari cihazın kargo e, satışını mevcut. Her alan vatandaş hepsi rahat bir şekilde kullanıyor. Bu yeni çıkan anten sistemlerine derinlik tespitini de alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Su sondaj çalışmalarında kırk metreye kadar derinliğe iner. Diğer metallerde de altın, gümüş gibi metallerde de yirmi metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Burada e, Plotos P P üç yüzde altın e, külersini seçtiğimiz zaman, programdan altın külersini seçtiğimiz zaman cihaz sadece altına duyarlıdır. Başka hiçbir metale gitmez. Artı mineral topraktan, yüksek gerilim hattından da etkilenmez. Altınımızı gömelim. Altınımızı gömdük. Ben de uzaklaşayım. Artı burada mineral taşımız mevcut. Arkadaşlar diyor minerale gidiyor söz konusu. Mineral, mineral parlayan taşlar hiç şekilde gitmiyor. Normal şu şekilde tutuyoruz. Taramasını yapar. Direkt onun yönünü verir. Bulunduğumuz noktadan sağ tarafa geldik. Yine aynı şekilde. Bakın rüzgarlı hava olduğu halde normal cihaz stabil bir şekilde çalışıyor. Bakın mineral taşımız burada ama minerale gitme şeyi yok. Sol tarafımıza geldik. Yine aynı şekilde altın konumunda altına yönlendi. Üzerine geldiği zaman da cihazımız e, toprak altındaki kömürün üzerine, üzerinde sağdan sola veya soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde tepkisini verir. üç yüz altmış derece döner. Oradan uzaklaştırdığımız zaman da herhangi bir tepki söz konusu yok. Direkt onun yönünü verir. Üzerine geldiğinde yine aynı şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Altın olduğunu söylüyor. Gömdüğümüz yerde bir bakalım.
Mevcut altınımız. Tamam. Şimdi bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde kırk senelik bir firmadır. yirmi seneden beri aynı yerde faaliyette ben bulun-, bulunmaktayım. Cihazımızı normal e, alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatına on iki ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ayrıyeten ben kartla çalışmak istemiyorum, peşin almak istiyorum derseniz de bu ürünü P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzu içinde iki sene servis garantili. E, antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Kaç metrede olduğunu örnek veriyorum. Antenleri hiç açmadığınız zaman derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman sağ üst anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. dört metrede nasıl hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metrede dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metre. Bu ürünü e, telefon numaralarımız Telefon numaramız e, Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefon numaramız da sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. WhatsApp'ta sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açıktır. Takıldığınız bir şey olursa alo diye yardımcı oluruz. Şimdi programda Silver'a getiriyoruz, gümüş bölümüne. Gümüşümüzü gömelim. Uzaklaştık. Mineral taşımız yine aynı yerde. Cihaz stabil şekilde ne aşağı bakıyor ne yukarı, şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Direkt gümüş yönünü yönünü verir. Sağ çapraza geldik. Bakın yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Bakın mineral dedik, minerale hiç uğramıyor. Biraz önce gösterdiğimiz gibi. Sol tarafımızdan tuttuğumuzda yine aynı stabil gümüşün yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da altında nasıl tepki verdiyse sağdan sola veya soldan sağa fark etmiyor. Cihaz üç yüz altmış derece döner. Nokta atışı, yani gümüşün üzerine duruyorum der. İler, geri geldiğimiz zaman da yine aynı şekilde tepki yok. Geldiğimiz zaman da gümüşün külersini seçtiğimiz için metal sadece gümüşü bulur. Başka hiçbir şeye gitmez.
Siz bunları dışarı satıyor musunuz?
Tabii. Bu ürünü yani dünyanın her yeri Hindistan, Azerbaycan, Yunanistan, Bulgaristan, İran
Nerelere? Azerbaycan, İran, İran. Posta cevherli mi gönderiyorsunuz?
yok. Western Union olarak para hesabımıza para yatırılıyor. Biz de buradan Türkiye'den ee, kargo şirketleri aracılığıyla yedi iş günü veya on dört iş günü içerisinde vatandaşa uluslararası gönderi yapıyoruz.
Şimdi antenlerde de, derinlik alabiliyorsunuz.
Derinlik tespitini alma özelliği var. Yani su sondaj çalışmalarında kırk metre, diğer metallerde objenin büyüklüğüne göre yirmi metre. Cihazın normal boşluk ve su konumuna aldığımız zaman da boşlukta mağara kapıları, lahit mezarlar
Bunları gösteriyor.
buluyor. Su, water'da su da normal e, açılmamış kuyular, su e, e, giderlerini falan rahatlıkla bulabiliyor. Hedef
Dokuz, kaç voltta çalışıyor?
dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Hayırlı günler.